Ve kainatın efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek. Benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oluyorum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece 3 kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz.
Orko'nun amcasının dönüşü.
Bundan asla kurtulamayacaksın Montork.
<laughs> Seni terslemek istemezdim Esrok ama kurtuldum bile. Tutuklu olan sensin.
Sen öyle sanıyorsun. Benim de sihir yapabileceğimi biliyorsun. Görüşürüz Montork. Sen burada beklerken ben ve Kark Eternia'ya kötülük ortağım Cadı Spider'ı görmeye gidiyoruz.
Eternia'ya mı, cadıya mı? Oh, hayır, yo yo yo. Esrok geri dön. Elimden kaçmasına izin veremem. Gittiğin yerde de seni yakalayacağım. Herzog diğer tarafa gidiyor ve ben başka tarafa döndüm.
<laughs> Sihrim işe yaradı ve... Ezrok buraya gelmek üzere.
Benden korkma. Cadıya benzediğine göre sen Spider olmalısın.
Evet, benim.
Haklı çıkmaktan korkuyordum.
Ve siz bayım. Senin Ezrok'la ne alakan var?
Ne ilgim var? Aa, sizi temin ederim ki bayan benim bir...
Olamaz.
Merak etme Titrek. Sadece şimşek çakıyor.
Ama buraya geliyor gibi. Hemen gidiyorum, hemen.
Hey, bu Montork amcamın geldiği ışına benziyor. Demek yine geliyor. Yaşasın.
Olamaz. Montork yine sihirimi değiştirmiş olmalı.
Ne? Sen amcam değilsin. Sen kötü sihirbaz Ezrok'sun. Ay!
Hangi cüretle Eternia'ya gelirsin?
İstediğim her yere giderim ben.
Onun hakkından ben gelirim Adam.
Sahiden mi? <laughs> Ya önce ben senin hakkından gelirsem?
Hakkından gelinmesi gereken sensin.
Bir randevum olduğunu hatırladım, üzgünüm. Tanıştığımıza sevindim. Ezrok'u iyi bir arkadaşımla tanıştırmanın zamanı geldi. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Ve şimdi de saygılarımı sunayım.
He-Man.
Onu masa örtüsünün altına kıstırdım.
Aferin Orko. Montork amcan seninle gurur duyardı.
Evet, haklısın. Ciddi misin?
Hapse atılması için muhafızlarımı çağırayım hemen.
O kadar acele etmeyin.
Dur bakalım Ezrok.
Hayır sen dur. Spider'ın şatosuna kalk, çabuk ol.
Evet, en azından gitti. Ve ben de böyle umuyordum.
Dur bakalım. Montork amcan Ezrok'u takip ediyordu. Ama yanlışlıkla buraya inmediyse tabii.
Montork amcanın indiği yer kesinlikle...
Tamam, cadının kalesine indi. Daha neyi bekliyoruz? Sihirbaz şu tarafa gitti.
Bu senin suçun Montork. Bunun bedelini ödeyeceksin.
Ya madem ödeyeceğim hesabımı eklersin.
<laughs> Göreceksin. Ezrok ve ben güçlerimizi birleştirince yenilmez olacağız. <laughs>
Ya öyle mi? O zaman seni durdurmanın zamanı geldi.
Sen bunu nasıl yaptın?
Unuttun mu tatlım? Ben de sihirbazım. Kendime göre bazı küçük numaralarım var.
Hey! Ne yapıyorsun? Çıkar beni buradan! Çıkar!
Önce He-Man'le Orko'yu bulmalıyım.
Montork! Hemen buraya dön diyorum.
Arkadaşlarımı bulmadan olmaz Spider'a. Çok geç kalmam.
İşte orada.
Spider'ın kalesi.
Rüzgar taşıtını burada bırakıp yürüyerek gidelim.
Hey, bu He-Man'in sesine benziyor.
Tila?
Orko!
Montork amca. Seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de aynı şeyleri hissediyorum.
<clears throat> Ben bu duygusal buluşmayı bölmek istemezdim ama...
Biliyorum, Ezrok'u arıyorsunuz. Tamam, doğru yere geldiniz o zaman.
Tam zamanında.
Hadi onu yakalayalım, değil mi amca?
Ha, evet, hadi. Ama sen burada bekle yeğenim. <laughs> He-Man sen yolu göster.
Ah, Ezrok, buraya gelmen çok uzun sürdü.
Evet, senin kötü sihirin sayesinde.
Montork'un müdahalesi yüzünden. Şimdi çıkar beni buradan, hadi.
Ya demek buradaydı, öyle mi?
Evet. Şimdi He-Man'le geri gelmeden önce güçlerimizi birleştirelim, hadi.
Haklısın. Eğer He-Man ve Montork bizi yakalamaya gelirse onlara güzel bir sürpriz yapabiliriz. <laughs>
Görünüşe bakılırsa Ezrok'un canavarı bizi bekliyor.
Güzel, beni iş üstünde seyret Montork amca. Sihrimle onun hakkından geleceğim.
Hayır Orko, sevgili yeğenim dikkatli ol. Ezrok ve Spider çok tehlikeli kişilerdir.
Öyleyse benden ve amcamdan korkması gerek.
Hadi acele et. Güçlerimizi birleştirecek miyiz yoksa kendi başıma mı savaşacağım ha?
Çok fazla konuşma cadı. Güçlerimizi birleştireceğiz ama sen benim kölem olacaksın. Artık büyümün etkisi altındasın.
Sihrim artık emrinizin altında.
Evet, böylesi çok daha güzel. Şimdi senin konuşman olmadan düşünebilirim. Kalk, He-Man'le Montork'u ara ve onları bana getir.
Dikkat edin çocuklar.
İşte kendi başıma bir şey yapma fırsatı.
Montrok için bir puan.
Montork amcam da benimle gurur duyacak. Hey, şu eşyalara bakar mısınız? Abrakadabari! Hey, şunlara bakın, sihirli tohumlar. Acaba ne işe yarıyorlar? Öğrenmenin tek yolu var. Ha? Neler oluyor?
Pekala, eğlence bitti artık.
İşte kar sihiri diye buna derim.
Orko nerede?
O gitmiş.
Umarım bize haber vermeden Ezrog'un peşine düşmemiştir. Cesaret ailemizin özelliğidir ama yine de... Arka!
Hadi onu bulalım. Çok geç olmadan tabii.
Spider'a çabuk depona git ve sihirli asanı getir.
Emredersiniz efendim.
Asa, parlamayı bırak ve beni kurtar. Duyuyor musun? Lütfen.
Hey, burada neler oluyor?
Uh-oh.
Sen de kimsin?
Ben mi kimim? Ben bilmiyorum.
Ve kalemde ne yapıyorsun? Konuş! Seni duyamıyorum.
Duyamıyor musun? Belki de kulaklarına baktırmalısın. <laughs>
Olduğun yerde dur ufaklık. Vay vay vay, bu sersem Montork'un yeğeni değil mi?
Amcam sersem değildir. Çok büyük bir sihirbazdır. Ve bu kadarla da kalmıyor. Bildiğim her şeyi o öğretmiştir.
Konuşma! Demek Montork senin amcan, öyle mi? Şimdi ondan ne öğrendiğini görmek istiyorum.
Ne dedin?
Merak etme Orko, seni kurtarmaya geliyorum. Orko, nerelerdesin?
Aha! Düşmanlarımızın yaklaştığını hissediyorum. Ben Montork halledeceğim, He-Man'le Tila senin.
Çok teşekkür ederim Yüce Efendimiz.
Ne düşünüyorsun?
Kapıyı çalsak bile bizim için açacaklarını hiç sanmıyorum. Bu yüzden kendi başıma açmam gerekiyor.
Bundan öteye gidemezsiniz He-Man.
İddiaya var mısın?
Hey! O şeyi indir hemen!
Nasıl istersen Spidra.
Bunun hesabını vereceksin. Hayır! Kark! Onu yakala!
Tila dikkat et.
Ah, bırak beni, seni aşırı büyümüş sinek.
Hayır Tila, sıkı tutun.
Tam zamanında yetiştin He-Man.
Evet, galiba haklısın.
Ya tekrar büyümeye karar verirse?
Hemen Montork'u bulsak iyi olacak. Yapacağı sihirle kargı küçük tutacağını umuyorum.
He-Man, sen misin? Orko'yu bulamıyorum ve çok endişeliyim.
Ben de bunun için endişeliyim.
Düşünmem gerekiyor.
Acele et.
Ya, tamam buldum. Yok, hayır, büyüme. Tarih marih geri dön.
Tarih, marih mi? <laughs> Bu ne biçim bir sihir böyle?
İşe yaradı değil mi?
Evet öyle.
Şimdi Orko'yu bulalım. Şeyden.
Ezrok'tan önce mi?
Teşekkür ederim.
Ha! Ben onu çoktan buldum. Sizi yeni Orko'yla tanıştırmak istiyordum.
Öyle mi? Ona ne yaptın ha?
Ben artık büyük bir sihirbazım. Montork amca, lütfen seyret.
Dikkat edin.
<laughs> Ne oldu kahramanlar? Küçük sihirbazım çok mu güçlü çıktı?
Galiba öyleyim efendimiz.
Onları yok et köle.
Demek ona büyü yaptın. Seni...
Montork, bekle.
Bunu ödeyeceksin.
Ve siz de bunu ödeyeceksiniz. Orko asanı çıkar ve amcana gerçek sihirini göster.
Orko lütfen yapma, dur.
He-Man bir şey yapsana.
Bırakın ben halledeyim. Orko unutma, sana sadece iyi sihir öğrettim. Şimdi kendine sor. Bu iyi mi yoksa kötü mü? Düşün Orko, düşün.
Aa! Orko sana söylediğimi yap.
Bence sen çok fazla konuştun.
Aa! Aa!
Hayır Montork amca. Sana büyük bir sihirbaz olduğumu göstermek zorundayım. Tıpkı senin gibiyim. Ezrok benden bunu istedi.
Hadi yap şimdi. Beni duyuyor musun Orko? Sana emrediyorum.
Hey He-Man, beni fırlatır mısın?
Büyük bir zevkle.
Ne yapıyorsun? Hey, hey! Ne? Orko, söylediğimi yap.
Evet Orko, bence bu kadar oyun yeter.
Ama yapmalıyım. Ne kadar büyük olduğumu sana göstermek zorundayım. Yani başka türlü nasıl bilebilirsin?
Bunun önemi yok Orko, gerçekten yok. Büyük sihirbaz olmasan da seni çok seviyorum. Gücüne değil, sana değer veriyorum. Sadece sana.
Sen söylediklerinde ciddi misin?
Onu dinleme. Evrenin gücü adına sana emrediyorum.
Orko, evrendeki en güçlü şey sevgidir. Ve seninle ben bunu hissediyoruz. Sen benim en sevdiğim yeğenimsin.
Ben öyle miyim?
Elbette öylesin. Hissetmiyor musun?
Neyi hissetmiyorum?
Sevgiyi Orko. Eğer hissedersen o senin olur.
Amca hissedebiliyorum. Gerçekten hissedebiliyorum ve herkesi seviyorum. Özellikle de seni Montork amca.
O kadar mutluyum ki.
Ne oldu?
Ezrog'u tek başına yakalayabileceğini düşünebilecek kadar cesur bir sihirbaz konusunda herkes dikkatli olmalı.
Ha, bunu söylemene gerek yoktu. <laughs>
Asa hemen efendine dön.
Bu işi tek başıma yapmam gerektiğini bilmeliydim.
He-Man!
Oh, hayır, ben mahvoldum. Beni mahveden.
Sevgi mi Ezrok? S-E-V-G-I.
Aa!
Sevgi.
Aa! Aa!
Montork amca, hemen gitmek zorunda mısın?
Ne yazık ki öyle Orko. Bu ikisini Trolla'ya götürüp sihir işlemeyen hücreye koymalıyım.
Hoşça kal Montork amca. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Evdekilere ne kadar iyi bir sihirbaz olduğunu anlatacağım.
Siz de duydunuz mu? Söyledikleri beni o kadar mutlu etti ki şimdi sihir yapacağım.
İşte sihir diye buna derim ben.
<laughs> Galiba biraz ileri gittim. Evet, bugün başımı büyük derde soktum. Ve her şey anlamadığım bir şeyi kurcalayınca başladı. Yapımız gereği çok meraklı olursak ve dokunmamamız gereken şeyleri kurcalarsak başımız derde girer. Elektrik, piller ve ormandaki meyveler gibi. Onlarla oynarsanız tehlike yaşarsınız. Sadece güvenli şeylerle oynayın ve kaza yaşama riskini ortadan kaldırın. Hoşçakalın.